Merhaba
Arkadaşlar. Ben Türk bayrağını bütün yerlerini boyayacağım.
Bütün yerlerini boyayacaksın.
Öyle değil çünkü devamını bilmediğim için öyle demek zorundayım.
Devamını bilmiyorsun. Anlattım ya sana. Şimdi biz bugün Türk bayrağı boyayacak Ilgar. Bunun etkinliğini yapıyoruz parmak boyasıyla. Türk bayrağını boyayacak. Devamında da buraya Ilgar'ın elini boyayacağız, değil mi? Buraya el baskısını yapacağız. Ne?
Odayı göstereyim.
Odayı göstereceğim. Tamam, önce gösterelim o zaman. Gel gösterelim. Gel göster bakalım neler yaptık odada.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın biz böyle
Bulut gökkuşağının bulutları altında çocuklar orada dans ediyor.
dans ediyorlar el ele, değil mi? Türk bayraklarını böyle astık, gökkuşağı yaptık, Türk bayrağını koyduk. Ilgar buralara Türk bayraklarını astı. Şimdi de dans ediyor Ilgar. <laughs> Buralara da astı Türk bayrağı, kapısına kalbini yaptı. 23 Nisan için odayı süsledik, değil mi? Mutfağımıza da yaptık. Daha sonra onu da gösteririz.
Arkadaşlar dışarıdan nasıl görünüyor göstereyim.
Gördüler onu. Gelir misin şimdi? Gel şimdi boyayalım bakalım. Ilgar gel bebeğim. Şimdi odamızı gösterdik. Biz mutfağı da süsledik böyle. Mutfak camımızı da süsledik. Sonra onu da video bitiminde onu da gösteririz. Değil mi arkadaşlara? Şimdi dediğim gibi bunu parmak boyasıyla boyayacak Ilgar. Daha sonra elini boyayacağız. Eliyle birlikte buraya bir tane baskı yapacak. Bunu da neden yapıyoruz biliyor musun Ilgar? Hatırlıyor musun? Sen doğum, senin raporun vardı. Bütün arkadaşlarında var. Hepsinin ayak izleri var değil mi orada? Ne kadar küçücüktü değil mi? Böyle minicik bir ayağın vardı orada ve sen görünce çok şaşırmıştın onu, değil mi? Şimdi ben de düşünüyorum ki bu sene çok özel bir sene. Bu sene 23 Nisan'ın 100. yılını kutluyoruz.
Dayanıyorum bundan ya.
Maalesef virüs dolayısıyla, koronavirüs dolayısıyla evde olduğumuz için evde kutluyoruz biz bu sene, değil mi? Hepimiz, bütün çocuklar. O yüzden biraz daha fazla sizin için etkinlik yapmaya çalışıyoruz, değil mi? Şimdi ben bu sene çok özel bir sene olduğu için 23 Nisan'ın 100. yılı, sen seneler sonra bunu ben saklayacağım, sana vereceğim daha sonra. Seneler sonra 23 Nisan 100. yılını kutladığımızda benim parmak izlerim böyleymiş, benim elimin boyutu bu kadarmış diye sen bakıp anılarını hatırlayasın diye bu şekilde bir etkinlik yapmak istedim. Arkadaşlar da beğenirse eğer anneleriyle beraber bu şekilde yapabilirler. Değil mi? Başlayalım mı? Hadi bakalım, önce sen parmaklarınla başla.
Bu arada ben şunları göstereyim size Ilgar boyasını yaparken. Bunlar bizim daha önceden aldığımız Mustafa Kemal'in spor, annesiyle ilgili, sanatla ilgili, çocuk temizlik, kitaplarla ilgili. Burada görüyorsunuz doğayla sofra, sonra hayvan sevgisiyle ilgili bir sürü kitapları var. Biz bunları almıştık daha önce. Birkaç defa da okuduk değil mi? Ilgar bunları çok beğeniyor. Hatta biraz önce ben bunları arkadaşlar görsünler diye dizerken hani bana bir tane bir kere daha okur musun dedin değil mi? Birazdan tekrar Atatürk kitaplarından bir tanesini seçip okuyacağız onları. Sizler de eğer elinizde bu kitaplar yoksa alırsanız, okursanız Ulu Önder Atatürk'ümüzü çok daha iyi tanırsınız değil mi? Atatürk çocukları çok seviyormuş. Değil mi? Bu güzel çocuk bayramını hiç sorun yok zaten, problem yaratmıyor.
Ben bulaştırıyorum elimi.
Hemen çıkıyor ya o parmak boyası.
Hey.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Şurası temiz ya.
Tamam. Dünyadaki tek çocuk bayramı değil mi? Atatürk ne kadar çok seviyormuş ki çocukları. Onlara bu güzel günü armağan etmiş. Aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün.
Çok komik.
Evet, 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisimiz açılmış. Daha sonra da bu tarihi Atatürk Çocuk Bayramı olsun diye kutlandırmaya başlamış değil mi? Kutlasınlar demiş böyle. Devam edebilir misin?
Tabii ki.
Niye baktın kaldın oraya?
İzlemeye bakıyorum.
Resimlere bakıyorsun. Beğendin mi? Güzel oldu mu? Bir daha göstereyim arkadaşlara. Ve bu arada şunları anlatayım ben sen yaparken. Şimdi biz bu gökkuşağını nasıl yaptık? Gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, şöyle gözüküyor. Türk bayraklarımız da var. Gökkuşağını da bir süngere, bildiğimiz bulaşık süngerine renkleri, gökkuşağının renklerini sürdük. Daha sonra bir tarafından şöyle başlayarak siz de yapabilirsiniz. Şöyle bir tarafından yapıştırdık.
Kutusuna bulaştı boyacık.
Sorun yok, temizleriz anneciğim. Bu
Çok küçükten mi?
<laughs> problem yaratmaz. Buradan başlayarak gökkuşağını hop bu şekilde boyadık. Parmak boyalarınızı kullanabilirsiniz onlar için. Çok kolay siliniyor zaten onlar suda çözülen su bazlı boyalar olduğu için hemen çözülecektir. Çok güzel bir gökkuşağı resmimiz oldu böyle. Şahane gözüküyor. Altında da çocuklar var, oynuyorlar değil mi?
Bir saatin birisi gençler.
Evet. Rengarenk çocuklar yaptık. Her renkten çocuk var. Değil mi? Evet, diğer yerleri de boya.
Ben şu an ayın içini boyarım.
Tamam.
Gibi.
Kırmızı gibi oldu değil mi? Ilgar şimdi bayrağını bitirdi. Biz de böyle elini boyadık. Şimdi böyle bir el baskısı yapıyoruz. Bastır bakalım. Bastır, bastır, bastır. Evet. Kaldır bakalım şimdi. Kaldır, kaldır. Çek, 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 çek elini. İşte böyle. Bak bakalım bana. Çok güzel oldu. Şahane. Ellerine sağlık. 23 Nisan. 23 Nisan kutlu olsun.
Kutu.
Şimdi elini temizleyelim. Bir mutfakta da gösterelim mutfağımızı nasıl süsledik. Videoyu da öyle bitirelim, tamam mı? Hadi elini temizleyelim şimdi. Biz mutfak camımızı da bu şekilde süsledik değil mi? Balonlar yaptık, yine gökkuşağı yaptık, Türk bayrağı çocuklara da koyduk ve Ilgar'ın müthiş resmi de bu şekilde oldu. Hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyoruz. Ve ne diyoruz? Yaşasın 23 Nisan! <laughs> Yaşasın 23 Nisan. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Düşüyordun galiba değil mi?
Düşüyordum.
Sizleri öpüyoruz ve çok seviyoruz.
Evet.
Hoşça kalın.